Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Deep Sea Exploration'dan bahsetmek istiyorum. Derin Deniz Keşfi Türkçesi. 8. ayın 25'inde bu etkinlik geldi. 9. ayın 7'sinde bu etkinlik sona erecek. Öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Sonra etkinlik nasıl ilerliyor bundan bahsedeceğim. Kural 1. Etkinliğe ilk defa giriş yapıldığında denizaltının dalış hızı 50 milisaniye olur ve dalış ilerlemesinde sayım başlar. 2. Belirli bir miktar dalış ilerlemesini elde etmek için günlük dalış görevlerini tamamla. 3. Dalış ilerlemesini 3 kat hızlandırmak istiflenemez için bonus dalış görevlerini tamamla. 8 saat boyunca etkilidir, istiflenebilir. 4. Açık deniz keşfi hedeflerine ulaş ve karşılık gelen ödülleri kazan. 5. Etkinlik ödülleri envanterine gönderilir. Ödülleri envanterde görmek için kısa bir süre beklemen gerekebilir. Ödüllerin hesaba yansıması ister istemez zaman alabiliyor. 6. Dalış ilerlemesinde gecikme olduğunu düşünüyorsan lütfen etkinlik sayfasına tekrar açarak yenile. İsterseniz oyundan çıkış yapıp tekrar girerek de düzeltebilirsiniz. Bunu da ben söylüyorum. Günlük dalış görevleri mevcut. 3 adet. Ne diyor? Oyuna bir defa giriş yap. Klasik modda bir maç tamamla. Klasik modda bir defa ilk 20 içinde bitir. Ve hızlandırma görevi. O bahsi geçen hızlandırma görevi. Klasik modda toplam 1 metre mesafe kat et diyor. Şimdi ben günlük giriş aldığım için biraz ilerledi denizaltı. Şimdi tekrardan tıklıyorum. Tekrardan ilerleyecek. Klasik modda bir maç tamamla görevinden ödülümüzü alıyoruz. İlerlemen hızlandırıldı diyor. Tamam diyorum. Bu şekilde hızlandırıldı. Bu da klasik modda toplam 1 metre mesafe kat edin hızlandırması. Bu da ne diyor? Hız arttırıldı. 50 milisaniyeden 150 milisaniyeye çıkartıldı. Dalış hızı 8 saat için 3 katına arttırıldı diyor. Çıkartıldı. Şimdi dalış ilerlemesi gördüğünüz üzere sağ kısımda ilerliyor. İlerliyor yani çubuk. Hızımız da 150 milisaniye ve 8 saatliğine mi 8 dakikalığına mı pek anlamadım ama 8 saat, dakika gibi duruyor. Ama 8 saat diyor. Bir bakayım. 3 kat hızlandırmak istiflenemez. Bonus dalış görevlerini tamamla 8 saat boyunca etkilidir diyor. 8 saatte 150 milisaniye hızlandırmamız oldu. Dalış ilerlemesi sol kısımda ilerliyor gördüğünüz üzere. Günlük 3 adet dalış göreviniz var. Bir de hızlandırma göreviniz var. Bu etkinlik bu şekilde. Ödüllerin hiçbiri kalıcı değil. 3 günlük paraşüt, 3 günlük skarle deseni, 10 günlük set ve 10 günlük set başlığı bu şekilde. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone ol bildiriminin, yani abone ol butonunun yanında bir zil var. O zile tıklayarak bildirimleri tüm yaparak tüm etkinliklerden, taktiklerden haberdar olabilirsiniz.